Herkese merhaba dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte HyperX Cloud Core Wireless kulaklığın incelemesini yapmıştık. Birlikte incelemiştik bu kulaklığı. Bunun DTS özelliğinden bahsetmemişiz. Daha doğrusu nasıl kurulduğundan bahsetmemişiz. YouTube'da yorumlarda ve özelden ulaşan, Discord'dan ulaşan arkadaşlar da özellikle sordu, bu DTS'yi nasıl kuracağız, nasıl olacak, işte nasıl yapılıyor vesaire diye. Ben bir video da çeker misin dediler. Ben de kısa bir video çekeyim dedim. Aynı zamanda uzun bir süredir de kullanıyorum. Nasıl deneyimlerim, işte bunları aktarmaya çalışacağım size. Dilerseniz hemen, çok uzun da tutmak istemiyorum ama bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bunlar beni mutlu ediyor. Daha çok motive oluyorum. Bu arada inceleme videosu istiyorsanız daha fazla, onu da yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince uygun bütçeli şeyleri incelemeye çalışırım. Yorumlarda tartışırız, olmadı bir anket açarız. Hangi ürünü inceleyelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Onların hepsini konuşuruz. Dilerseniz hemen DTS nasıl kurulur onu anlatayım, ona geçelim. Çok fazla vakit kaybetmeden, çünkü videoyu kısa tutalım. Çok uzun tutmaya da gerek yok. Hemen geçiyoruz. Şimdi geldik. Masa üstündeyiz değil mi? Ne yaptık abi? Kulaklığımızı aldık. Kulaklığımızı aldık. İçinden çıkan USB wireless alıcımızı kasanın USB girişine taktık. Taktığımız anda bilgisayarımız kulaklığı okuyor arkadaşlar. Kulaklığın power tuşuna 3 saniye basılı tuttuğumuzda kulaklık açılıyor. Bu şekilde yanıyor. Ve bunu kulağımıza takıyoruz. Ben şu an takmayacağım. Kulağımıza taktık. DTS açık mı? Tabii ki değil. DTS için özel bir uygulama indiriyoruz. Özel derken çok basit. İki türlü yöntemi var ama birincisi çok uğraştırıyor. Daha doğrusu ikincisi çok uğraştırıyor. Ben direkt birincisini göstereceğim. Masa üstündeyiz arkadaşlar. Mouse'um çalışmıyor değil mi? Ha, çalışıyormuş. Ha, burada şey çıkmıyor. Okey. Burada Microsoft arama yerine geliyoruz. Sol altta. Sol altta arama yerine geliyoruz arkadaşlar. Burada Microsoft Store yazıyoruz. Açıldı. Çıktı. Tıkladık. Basit. Gayet kolay. Microsoft Store'umuz açıldı. Buraya DTS yazıyoruz. Tamam mı? Yazdık mı DTS'yi? DTS Sound Unbound diye bir şey çıkıyor. Bound yalnız değil mi? Geliyoruz buna. Burada sizde yükle yazacak. Ben de zaten yüklü olduğu için şey yapamıyorum. Burada yükle yazdığı. Yüklediniz. Sonra aç butonu çıkıyor. Bu şekilde. Yüklemesi bir dakika bile sürmüyor. Aç'a tıkladığımız anda, tamam mı? Application.
Aç'a tıkladığımız anda dts lisanslanıyor. Yani ekstra bir şey yapmanıza kesinlikle gerek yok. Yani kulaklığımız takılı. Şu sağ altta ses ayarlarında HyperX kulaklığımız seçili. Yani varsayılan kulaklık olarak bunu seçtik, kullanıyoruz. Geldik Microsoft Store'a, DTS'yi yazdık. Yükle dedik. Yüklendikten sonra aç'a tıkladık ve direkt bunu DTS otomatikman görüyor ve lisanslanıyor. Hiçbir kod, mod bir şey yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Sonra DTS'yi nasıl açacağız derseniz, yüklendi, lisansımız yapıldı. Hemen burada kulaklık işareti var. Tıklıyoruz bu kulaklık işaretine. Burada da Enable DTS Headphone X yazıyor. Arkadaşlar buna tıkladığımız anda hemen sağ altta uyarımız geldi. Ne dedi? DTS Headphone X Enable, yani açık dedi. Bunu kapatabiliriz abi. Bunun artık işimiz bitti. Bu bizim bitti gitti bu. Buna bir daha hiç girmiyoruz, bakmıyoruz, etmiyoruz. Şimdi hemen bu sese tıkladık. Bakın ne oldu? DTS kulaklık kullanılıyor. Yani bizim sanal 7+1 ses sistemimiz şu an aktif. Yani bu kulaklıkta 7+1 sistem kullanabiliyoruz. Peki her oyunda gerekli değil. Örnek veriyorum, Euro Truck oynuyorsunuz. Çok fazla işte araç sesi vesaire duymak insanı yorabiliyor. Veya başka oyunlar oynuyorsunuz. Peki nasıl kapatacağız? Çok basit. Bak geldin. Sağ tıkladın. Uzamsal ses DTS kulaklık yazıyor. Geliyorsunuz buraya, kapalı. Bak kapattık. Ne oldu? DTS kapandı. Bitti. Ne yaptınız? Valorant oynayacaksınız, FPS oyunu oynayacaksınız. Nasıl açacağız? Tekrar Microsoft Store falan hiç gerek yok. Geliyorsunuz abi buraya. Uzamsal ses. DTS kulaklık. Bastık, açık. Ne diyor? DTS kulaklık açık. Bitti abi. Bu kadar. Bunun farkını oyunda anlarsınız. Ama şöyle ki çok fazla detaylı ses verdiği için aklınız karışabiliyor arkadaşlar. Yani bunu nasıl anlatabilirim size DTS'yi? Ulan omzumun orada, yani böyle dönüp bakasınız geliyor. Çok fazla detaylı ses geliyor. Bu yüzden sesleri karıştırma olasılığınız bile var. Yani adam mesela sağ çaprazınızdan geliyor, tamam mı? O kadar şey geliyor ki ses. Hani böyle kendiniz dönüp bakasınız geliyor. O şekilde gerçekçi bir hissiyat veriyor. Ben DTS'yi şahsen kullanmıyorum çünkü gerek yok abi. Bak cidden gerek yok. DTS'siz zaten dünyanın sesini veriyor bu kulaklık. Yani her şeyi anlayabiliyorsunuz. Arkadan mı, sağda mı, solda mı, önde mi, arkada mı? Nerede olduğunu her türlü anlıyorsunuz. Ama DTS'ye alışırsanız tabii ki kesinlikle daha iyidir. Ben çok FPS oyunu oynamadığım için, yani sürekli FPS oyunu oynamadığım için DTS'yi kapalı kullanıyorum.
DTS'yi buradan açtınız ama olmadıysa, oluyor, olmadıysa tekrar gelip buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ama oluyor. Ben çok fazla kez test ettim. Oluyor. O konuda bir sıkıntınız olmasın. Buraya bu arada Microsoft Store'a girmeden indirdik ya artık. Direkt DTS yazdığımızda uygulaması çıkıyor. Lisanslı açık. Gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Yani burada yazmasına gerek yok. Şu an açık kullanılıyor. Ha, şunu söyleyeyim. Bu arada başka bir uygulamada, yani sesinizi VoiceMeeter tarzı bir uygulamada kullanıyorsanız lisans düşüyor arkadaşlar. Hemen size canlı bir örnek göstereyim. Şu an lisansımız var değil mi? Dedik ki biz bu kulaklığı, şu an VoiceMeeter açmayacağım ama anlayacaksınız zaten. Biz bu kulaklığı VoiceMeeter'da çeviriyoruz. Orada ses ayarı yapıyoruz ya. VoiceMeeter'dan kullanıyoruz. Duymak istiyoruz. Tıkladığımız anda ne diyor arkadaşlar? Lisans yok diyor. Satın al diyor. Bunun sebebi nedir? Çünkü kulaklığınızı görmüyor arkadaşlar. Siz uygulamanın içinde HyperX'i duyuyorsunuz. Ama sizin ana ses aktarıcınız, ses vericisi VoiceMeeter olarak gözüktüğü için burada DTS lisansı görmüyor. Aklınızda bulunsun, önemli bir bilgidir. Ama hemen geliyoruz arkadaşlar. HyperX'i seçiyoruz. Otomatik lisans. Bitti. Tabii kulaklık değiştirdiğimiz için kapalı. Açtık DTS'yi de arkadaşlar. Bunu kapattık. DTS açık kullanabilirsiniz. Bitti. Bu kadar basit. Dediğim gibi kapatmak istiyorsanız da buradan kapatabilirsiniz. Bu şekilde kulaklığımızın DTS ayarları bu kadar. Size hemen kısa, kaç dakika, 8 dakika olmuş. 2 dakikada, yani 10 dakikada tamamlayalım. Şu şekilde şundan bahsedeyim. En kötü özelliği bu kulaklığın şarjının ne kadar kaldığını göremiyorum. Tek sıkıntım o. Onu görseydim mükemmel ötesi bir şey olurdu. Ama nasıl anlıyorum az kalıp kalmadığını? Şimdi arkadaşlar burada power tuşu var ya. O power tuşuna bastığınızda yeşil yanıp sönüyorsa bu şarjınız %15 ila %75 arası demektir. Eğer %90 da olabilir. Hatırlayamadım. O civarda bir şey, ya %75 ya da %90. Ama bu ışık sabit yanıyorsa %100 ila %90 ya da %100 ila %75 arasındadır. Eğer bu ışık kırmızı yanıp sönüyorsa arkadaşlar şarjınız %15 ve altındadır. Yani ya 0 ya %15 arasında bir şeydir. Şarjı bana 4 gün gidiyor. 4 gün günde 4 saat kullanarak her türlü beni çıkarıyor. Ama şarjının tamamen bitmesini beklemiyorum. 4. günün sonunda, yani 5. gün bilgisayara oturmadan işim varken açıyorum bilgisayarımı. Başka yerde de şarj edebilirsiniz ama ben bilgisayarda şarj ediyorum. Açıyorum bilgisayarımı, şarja takıyorum. 3 saatte fulleniyor arkadaşlar. Yani şu ışık Sabit yandığında şarjınız %100 olmuş oluyor. Kulaklık güzel. Dediğim gibi herhangi bir sıkıntısı yok. Seslerde vesaire kullanım olarak zaten gerçekten mükemmel. Çünkü rahatlık ötesi. Yani gidiyorum ben mutfağa gidiyorum. Arkadaşlarımı Discord'da duymaya devam ediyorum veya bir şey izliyorum, bir video izliyorum, yayın izliyorum. Gidiyorum kulağımda ben yayında ne konuştuklarını kaçırmıyorum mesela. Gidiyorum mutfakta kahvemi yaparken, bir şey yaparken ben bunları dinleyebiliyorum. Tamamen fiyatıyla ve verdiği performansla mükemmel bir ürün. Tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim. Yani benim kullanmam günde 4 saat kullanıyorum. Çok fazla FPS oyunu oynamıyorum. Oynasanız da bir sıkıntı yaşamazsınız burada. Bunu da söyleyeyim. Onun haricinde mikrofonu da çok güzel. Arkadaşım kullanıyor. Gayet iyi, başarılı bir mikrofonu var. Onun haricinde yani sormak istediğiniz bir şey olursa kesinlikle yine sorabilirsiniz. Benim aklıma gelen notlar bu kadar. Çekim gücü gayet iyi. Onu da söyleyeyim. Hani ben mutfakta dinlediğime göre gayet iyi bir çekim gücü var. DTS özelliğimiz de bu kadar. Hatta bu niye burada kalmış? Direkt tekrar buraya geçelim. DTS özelliğimiz de bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım düşüncelerimi size aktarabilmişimdir. Teşekkür ederim bu arada gösterdiğiniz ilgi için, yorumlar için, abonelikler için, like'lar için de teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlara da bir like, bir abonelik, bir yorum istiyorum, bekliyorum. Çünkü bunlar beni mutlu ediyor. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. İnceleme videosu isterseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Cici bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.